Bu gördüğünüz bizim tavşan adamız. Bu da kral yolumuz. Yılın belli zamanlarında lot, e, kuzeyden esen rüzgarlar denizleri biraz daha açıyor. Açtığı için burada yürüyüş imkanı olabiliyor. Ve adaya çıkabiliyorsunuz. Adada çok eski tarihi eserlerimiz var. Ee, ama aşağı yukarı üç dört sene öncesinde burası sit alanı olduğu için kapatıldı. Ama belli bir zamanlar gene insanlarımız çıkıp orada gezebiliyorlar. Ve güzel bir e, tarihi eserleri görebiliyorlar.
Kaç
Ya bu zamanlar e, aşağı yukarı bir on on beş gün boyunca açık kalıyor. Sonrasında kapanıyor yine. Ama yazın insanlarımız e, suya girerekten e, gidebiliyor, karşı tarafa geçebiliyorlar. Ve çok eski bir tarihi var. Kullanılıyordu. Daha öncelerde de kullanılıyor. Hatta adanın kuzey burnunda da yapay bir iskele de var. Oradan geçerseniz de görürsünüz. E, taşları düzleştirmişler. Orayı da bir iskele olarak da kullanıyorlar. Çok iyi bir adamız. Yani çok güzel bir adamız.
Bundan bir hafta önce daha böyle alçalmıştı. Buradan hemen hemen yani üç dört adım atsam geçiliyordu yani. Belli bir ay, bu aylarda falan bayağı su aşağı inince, çekilince bayağı şey oluyor. Tabii Kral Yolu şuradan geçiliyor. Eskiden insanlar oradan geçiyormuş. Yani yıllar önce. Ama yazın bir döneminde buradan geçiyorlar. Heykelin oradan karşıya geçiyorlar. sekiz yıl, sekiz dokuz yıl önce bir kazı çalışmaları yapıldı. Tabii bayağı e, şeyler çıktı, antika şeyler çıktı. E, aslında çok ilgi gösteriyorlar.
İnsanlar da
E, maalesef Ankara'dan geldiler, kapattılar orayı. Kapattıktan sonra tabii insanlar geçemez oldu. Yukarıya çıkamaz oldu. Ama açılsa, insanlar şöyle bir yol yapılsa, ışıklandırma olsa çok güzel olacak yani.
evet bu.